Üstünde yeter ki Cumhuriyet Halk Partisi yazsın. C H P'nin yazdığı her yer, ister Edirne ister Ardahan, bütün binalar bizimdir.
Efendim, Bahçelievler mi olacak adresi Sarıyer mi?
Sayın Genel Başkanımız, Genel Merkezimiz nereyi takdir ederse hiçbir sorun yok.
Onları da Gürsel Tekin'e.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bugün partimizin kuruluş yıl dönümü. Başta Ulu Önderimiz Atatürk ve silah arkadaşları, aynı zamanda dört yüz üç tane siyasal mücadelede hayatını kaybetmiş, çoğunluğu faili meçhul cinayetlerde hayatını kaybetmiş Cumhuriyet Halk Partili yoldaşlarımı, abilerimizi, yöneticilerimizi rahmetle anıyorum. Bugün çok önemli bir süreç. Cumhuriyet Halk Partisi savaş meydanlarında kurulmuş bir siyasi partidir. Geleneklerine uygun, kurallarına uygun, anayasasına uygun her türlü davranış içinde olacağız. Bu bizim temel görevimizdir. Bugün biz burada çelenk törenimizi yaptık. Partimizin kuruluş felsefesine uygun şekilde el ele kol kola vereceğiz. Türkiye'nin gerçek gündemiyle meşgul olacağız. Bundan sonraki tartışmalarda özellikle işte binaydı, şuydu, buydu tartışmaların hiçbirisinin parçası olmayacağız. Ben ve arkadaşlarım görevimiz gereği kısa süre içerisinde yapılması gereken ne varsa onları yapıp kamuoyunun önüne çıkıp evet biz de partimize karşı olan sorumluluğumuzu yerine getirdik. Gün öfke, gün birbirimize laf yetiştirme günü değil. Gün Türkiye'nin birliğini, bütünlüğünü, dirliğini sağlayabilecek çok önemli çalışmalar bizi bekliyor. Bizim bütün uğraşımız, bütün çabamız bu olacak. Ben ve heyetteki arkadaşlarım hayatımızın hiçbir döneminde olmadığı kadar çok büyük çaba sarf ettik. O manzaraların yaşanmaması için yedi gün, yedi düeli bir araya getirdik. Ama ne yazık ki bizim inisiyatifimizin dışında yaşanan manzara en çok bizi üzdü. Bundan sonra biz Cumhuriyet Halk Partilileri, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verenleri asla üzmeyeceğiz. Yolumuza bakacağız ve genel merkezimizde partili arkadaşlarımızla da kucaklaşacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanları çok enteresan, baktığınızda göreceksiniz. Atatürk, İnönü, Ecevit, Deniz Baykal, Hikmet Çetin, Kemal Kılıçdaroğlu, Özgür Özel, hepsinin ortak özelliği para ilişkisi sıfır ve dürüstlükleridir. Cumhuriyet Halk Partisi dürüstlerin partisidir. Teşekkürler.
Saat on dörtte Özgür